Gel. Gel. Gel, gel. Evet arkadaşlar. Sarı köpeğimiz sadece nefes problemi kaldı. Uyuzları gitmek üzere. Bugün ayın ikisi, 10. ayın ikisi 2023. Hayvan yeni yeni topluyor. Allah'ın izniyle kısa zamanda düzelteceğiz. Biraz daha düzelince atacaktım ama yoğun şekilde düzeldi mi diye soranlar var. Gel, gel. Bas, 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 bas. Çok güzel köpek olacak inşallah. Bir 15-20 günü kaldı arkadaşlar. Ondan sonra çok farklı olacak. Bazıları gibi sadece göstermelik değil bizimki. Bu köpeği iyileştirip yetiştireceğiz inşallah. Gel, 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 gel. Evet arkadaşlar, herkese teşekkürler güzel yorumları için. Kısa zamanda yeni videolar gelecek.